Herkese merhabalar. Taşköprü Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Teknolojileri Bölümünden öğretim görevlisi Sevdanur Genç ben. Sizlere bugün oryantasyon eğitimi vereceğim. Öncelikle söylemek ve hatırlatmak istediğim bir şey var. Bu yayınımız bu kanalda, bu linkte duracak. Daha sonrasında tekrardan izleyebilirsiniz diye. Lafı uzatmadan ben hemen sunumumuza başlamak istiyorum. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum üniversitemize, yüksekokulumuza geldiğiniz için. Umarım keyifli, güzel bir şekilde okullarınızı bitirip mesleğinizi elinize alabilirsiniz hayırlısıyla. Direkt başlayalım sunumumuza. Sunumu öncelikle üniversitenin tanıtımından, ardından meslek yüksekokulumuzun tanıtımıyla devam edeceğim. Bu sunum esnasında akademik takvimin ne olduğunu, üniversitelerimizin web sayfalarının nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiler öğreneceksiniz. Aynı zamanda öğrenci usul ve esasları, uzaktan eğitim sürecinin nasıl işleyeceğini ve UZEM ALMS Cloud.com kullanımını sizlere aktarmış olacağım. Farklı medeniyetlerin esintilerinin görüldüğü 7000 yıllık tarihi mirası ve kültürel zenginliği, 170 kilometrelik sahil şeridi ve %65 ormanlarla kaplı eşsiz tabiat güzellikleri, kayak merkezi, milli parkları ile Karaçomak Deresi Vadisi'nde kurulan Kastamonu ve bu şehrin lokomotifliğini üstlenen Batı Karadeniz'in bilim merkezi Kastamonu Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Üniversitemizde 13 fakülte, 3 enstitü, 3 yüksekokul ve 13 meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Fakültelerimizi ekranda da gördüğünüz gibi Eğitim Fakültesi, Veterinerlik, Tıp Fakültesi, Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi gibi birçok fakültemiz bulunmaktadır. Yine aynı şekilde enstitülerimiz lisans eğitimi veya lisans eğitimlerinden sonra devam etmek isteyenler için fen bilimleri, sosyal bilimler ve sağlık bilimler enstitülerimiz bulunmaktadır. Yüksekokullarımızda beden eğitimi ve spor yüksekokulu, sivil havacılık yüksekokulu, yabancı diller yüksekokulu yine bulunmakta. Meslek yüksek okullarımıza gelirsek, Listede kendimiz de görüyoruz. Taşköprü Meslek Yüksekokulu ve üniversitemizde 20'yi geçkin araştırma merkezi bulunmaktadır. Kütüphanemizde üniversite merkez kütüphanesinde 41.000 basılı kitap, elektronik kitaplar, elektronik dergiler bulunmakta. Ve merkezi kütüphanemiz 12.000 metrekareden oluşmakta. Görme engelliler için kütüphanelerimiz bulunmakta. Burada kütüphanelere ortak platformda 20.000 kitap bulunmakta ve 23.094 adet yabancı dillerde sesli oluşturulmuş kitaplar yer almakta içerik olarak. Üniversitemiz için konaklama imkanları tabii ki de bulunmakta. KYK'ya bağlı erkek ve kız öğrenci yurtlarımız merkez kampüsü içerisinde bulunmakta. Aynı zamanda merkez kampüsü içerisinde 2430 metrekare alanda alışveriş merkezimiz yer almaktadır. Yine üniversitemize ait sosyal tesislerimiz bulunmakta. Bu sosyal tesislerimizde konuklarımızı ağırlayabiliyoruz. Levent Semizer Spor Salonu, Eğitim Fakültesi Spor Salonu, Portatif Spor Salonu ve Emin Baydıl Spor tesisleri ile birlikte üniversitemize ait spor salonları yer almaktadır. Bununla birlikte öğrencilerimizin hem kültürel gelişimleri hem de mesleki anlamda gelişimleri için öğrenci topluluklarımız bulunmaktadır. Fotoğraf çekimi, turizm, gezi, spor, tiyatro gibi alanlardan oluşan öğrenci kulüpleri bulunmaktadır. Öğrencilerimizin üniversitemiz kapsamında uluslararası diploma eki uygulaması verilmektedir. Bu Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın onayıyla üniversitemiz 2012-2013 yılından itibaren mezunlarına diploma ile birlikte milletler arası geçerliliği olan ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora seviyelerinde diploma eki imkanı sunulmaktadır. Aynı zamanda uluslararası imkanlarda Erasmus, Mevlana Değişim Programı, Farabi yer almaktadır ve okulumuzda da bunlarla ilgili koordinatör hocalarımız bulunmaktadır. Bu hocalarla iletişime geçebilirsiniz eğer ki bu uluslararası imkanları düşünüyorsanız. Erasmus programı çerçevesinde üniversitemizin 16 Avrupa ülkesinde 65 üniversite ile işbirliği mevcuttur. Yurt içi eğitim veren yükseköğretim kurumları ile yurt dışında eğitim veren yükseköğretim kurumları arasında öğrenci ve öğretim elemanları değişimi gerçekleştirmeyi amaçlayan bir programdır Mevlana Değişim Programı ve Azerbaycan, Makedonya, Kosova, İran, Hindistan, Gürcistan, Afganistan, Sudan, Filipin, Ukrayna, Pakistan, Malezya, Fas, Maldivler gibi 20 ülke ile 75 üniversite ile anlaşmamız bulunmaktadır.
Farabi programı kapsamında yurt içi 84 üniversite ile öğrenci değişimi anlaşması bulunmaktadır. Yine üniversitemizin TOEFL İngilizce Sınav Merkezi bulunmakta ve İngilizce üniversite seviyesinde kullanabilme ve anlayabilme yeteneğini ölçen bir sınav türü olan TOEFL üniversitemizde yapılabilmektedir. Ve yine üniversitedeki öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize sunulan imkanlarda üniversitemiz öğretim üyelerini ve öğrencileri kısa mesaj yoluyla bilgilendirme imkanı bulunmakta. Üniversitemiz öğretim üyelerinin ve öğrencilerin sahip olduğu akıllı kimlik kartları ile yemek ücretlerini online ödeyebilme imkanları bulunmakta. Üniversitemiz Yükseköğretim Kurulu tarafından bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşması projesi kapsamında ormancılık ve tabiat turizmi sahasında ihtisaslaşarak üniversite olarak belirlenmiştir. Üniversitemiz Personel Belgelendirme Merkezi MYK tarafından 3 ulusal yeterlilikte sınav ve belgelendirme faaliyeti gerçekleştirmek üzere Karadeniz bölgesinde bulunan üniversiteler arasında tek yetkili kuruluş olmuştur. Ve aynı zamanda TÜBİTAK tarafından geliştirilen Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarına üniversitemiz adına ilk kez katılan Şerife Bacı'nın torunları takımı Atabey Gazi adlı aracımızda kurul özel ödülü ile tanıtım ve yaygınlaşma teşvik ödülüne layık görülmüş ve bu proje halen devam etmekte ve çok da güzel ödüller almakta. Yüksekokulumuzdan bahsedecek olursak okulumuz 2008 yılında Sarımsak'ın başkenti Taşköprü ilçemizin merkezinde kurulmuştur. Üniversitemizde, pardon, yüksekokulumuzda bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, elektrik, eser koruma, geleneksel el sanatları, ilk ve acil yardım, kontrol ve otomasyon, organik tarım, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümleri ve programları yer almaktadır. Yine bu bölümlerimiz ve programlarımızda alanında uzman ve başarılı akademisyenler bulunmaktadır. Görüldüğü gibi eğer ki hocalarımız hakkında detaylı bilgi almak isterseniz üniversitemiz sayfasında akademik kadro başlığı altında hocalarımızın akademik çalışmaları ile ilgili bilgiler yer almakta. Aynı zamanda iletişim bilgileri de bulunmaktadır. Yüksekokulumuzda öğrenci yemekhanesi mevcuttur ve öğrencilerimize 2 öğün yemek çıkarılmaktadır. Yine yüksekokulumuzda organik tarım laboratuvarı, elektrik laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarları, eser koruma laboratuvarı ve tıbbi uygulama laboratuvarı yer almaktadır.
Yüksekokulumuza ait deneme serası bulunmaktadır. Kütüphanemiz bulunmaktadır. Yine kantinimiz bulunmaktadır. Ve Taşköprü'de barınabileceğiniz imkanlar arasında belediye kız öğrenci yurdu, özel kız öğrenci yurdu ve yine bunun yanında apart ve yurtlar yer almaktadır. Taşköprü, Kastamonu il merkezinin 43 kilometre uzaklıkta olup ilin ulaşımı imkanları en fazla olan ve gelişmiş ilçesidir. Taşköprü ilçesi adını Gökırmak üzerinde Çobanoğulları zamanında yapılmış olan ve halen kullanılan 7 gözlü 68 metre uzunluğundaki Taşköprü'den almaktadır. İlçenin geçmişi M.Ö. 64 yılında Romalılar tarafından inşa edilen Pompeipolis antik kenti Paflagonya'ya dayanmaktadır. İlçe nüfusu 18.000 civarındadır ve Tosya'dan sonra Kastamonu'nun ikinci büyük ilçesidir. Dünyaca ünlü Taşköprü sarımsağının ana vatanıdır. Taşköprü ulaşım imkanlarından bahsedecek olursak Kastamonu'nun ulaşım imkanları en fazla olan ilçesidir ve Sinop ve Samsun illerine ulaşımda geçiş güzergahı bulunmaktadır. Taşköprü'ye ait kültürel, gezilecek ve bilinmesi ve gezilmesi gereken yerlerde Pompeipolis Antik Kenti ve Müzesi, Kaya Mezarları, Aptal Hasan Türbesi, Küçük Su Mesire Yeri ve Tarihi Taşköprü bulunmaktadır. Peki bir tanıtımlarımızdan sonra artık bir öğrenci olaraktan sizin sık sık kullanacağınız sayfaları, web sayfalarımızı ve bilgileri size aktarmak istiyorum. Bir öğrenci olarak akademik takvimi takip edebilirsiniz. Sınavların ne zaman başlayacağıyla ilgili veya ders kayıtlarının veya muafiyet zamanları, yatay geçiş zamanlarının ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceğiyle ilgili tarihleri üniversitemiz web sayfasında Kastamonu Edu.tr başlığının altında öğrenci işlerinin sayfasında akademik takvim kısmında bulabilirsiniz. Bu seneyi ilgilendiren 2020-2021 eğitim öğretim yılı akademik takviminden inceleyebilirsiniz. Söz konusu akademik takvim şu an ekranda yer almaktadır. Dediğim gibi hangi işle ilgili yapılacak tarihler güz dönemi ve bahar dönemi olacak şekilde başlangıç ve bitiş tarihleri bu formatta yayınlanmaktadır. Peki üniversitemiz web sayfamızda Kastamonu Edu.tr adresine girdiğinizde karşınızda neler olacak? Üniversitemizle ilgili tüm bilgiler burada yer almaktadır. Tüm bölümler, tüm lisans bölümleri, ön lisans bölümleri veya akademik bilgiler veya idari bilgiler veya öğrenci bilgi sistemleri ile ilgili tüm bilgilere bu sayfadan ulaşabilirsiniz. Güncel bir şekilde ve aktif bir şekilde kullanılıyor sayfalar. Buradan duyurulara, haberlere ve gündemdeki haberlere ulaşabiliyorsunuz.
Peki Taşköprü Meslek Yüksekokulu'nun web sayfası ise taşköprü.kastamonu.edu.tr'den ulaşabilirsiniz. Sürekli aktif bir şekilde web sayfamızı kullanıyoruz. Bütün bilgiler günceldir ve sürekli duyurularımızı, ilanlarımızı, sınavlarınızla ilgili olsun, ders programlarınızla ilgili olsun tüm bilgilere web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Sık sık kontrol etmenizde fayda var. Yine en çok kullanacağınız sayfalardan birisi uzem.kastamonu.edu.tr. Biliyorsunuz ki şu an Covid-19'dan dolayı bir pandemi sürecindeyiz ve uzaktan eğitim durumundayız. Bu uzaktan eğitimimizin takip ettiğimiz sitemiz Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü'ne bağlı olan ve tek adresi olan bu web sayfasından ulaşabilirsiniz. Bu sayfadan sisteme giriş butonunu tıkladığınızda artık karşınıza gelen ekrandan kastamonuedu.almscloud.com adresinde sizin uzaktan eğitime giriş yapabileceğiniz sayfa bulunmakta ve bununla ilgili birazdan detaylı anlatımı, nasıl sistemi nasıl kullanacağınızla ilgili detaylı anlatımı birazdan yapacağım. Üniversitemizle ilgili mevzuatları bir öğrenci olarak tabii ki de takip edebilirsiniz. Bunlar ki sizin için gerekli olanlar. Ben de bir kısmını sadece size aktarabileceğim. Süremiz kısıtlı olduğu için. Bu mevzuatlar sizi bilmeniz gereken bilgiler. Peki bunların içeriğinde neler var? Eğitim öğretim dönemleri eğitim güz ve bahar yarı yıllarından oluşur. Bir yarı yıl en az 70 öğretim eğitim günüdür. En az 14 haftadır. Eğitim öğretim süresi üniversiteye bağlı fakülte ve yüksekokullarda 2 yıllık programların 4 yılda tamamlanması zorunludur. Kayıt yenileme ve geçici kayıt, her öğrenci akademik takvime göre yarı yıl, yıl başında ders alma işlemlerini tamamlayarak kaydını yenilemek zorundadır. Belirtilen sürede kaydını yenilemeyen öğrenci o yarı yıl yılda derslere ve sınavlara giremez. Öğretim programları ve dersler başlığı altında ise öğrenci bulunduğu her eğitim öğretim yarı yılının başlamasından önce akademik takvimde belirtilen süre ve rektörlükçe tespit edilen esaslar doğrultusunda ve danışmanın denetiminde alacağı dersleri belirler. Öğrenci süresi içinde ve usulüne uygun olarak kaydolmadığı derslere devam edemez ve bu derslerin sınavlarına giremez. Girdiği takdirde bunlar geçersiz sayılır.
Ders alma esası ve işleyişi başlığı altında ise bilmeniz gerekenler şöyle. Normal olarak alınması gereken yarı yılda alınmamış olan veya alınmış fakat başarılı olunmamış derslerin o derslerin verildiği ilk yarı yılda en alt öncelikle alınması gerekir. Öğrenci en az bulunduğu yarı yıl için belirlenmiş kredi miktarı tutarını ders almak zorundadır. Ağırlıklı genel not ortalaması 1.80'in altında olan öğrencinin bir yarı yılda alabileceği dersinin azami kredi miktarı o yarı yıl için belirlenmiş kredi miktarını geçemez. Agnosu 1.80 ile 1.99 arasında olan öğrencinin bir yarı yılda alabileceği derslerin azami kredi miktarının 5'te 1'i oranında ve agnosu 2'nin üzerinde olan öğrencilerin de 3'te 1 oranında arttırım yapılır. Ders muafiyetleri yüksekokula ilk kez kayıt yaptıran öğrenci ilk 2 hafta içinde daha önceki yükseköğretim kurumlarında almış ve başarmış olduğu dersler için muaf olmak isteğiyle başvuruda bulunabilir. Ders mecburiyeti öğrencilerin teorik dersleri %70, uygulamalı dersleri %80 oranında devamları zorunludur. Sağlık raporu alınması devam zorunluluğunu ortadan kaldırmıyor maalesef. Sınavlar öğrencilerin bilgi ve becerinin ölçüldüğü sınavlar, ara sınav, dönem sonu, yarı yıl, yıl sonu sınavı ve bütünleme sınavlarıdır. Mazeret sınav hakkı sadece ara sınavlar için verilir. Başarı notu sınavlar 100 tam puan üzerinden değerlendirilir ve bu puanların bulunduğu bir puan tablosu bulunmaktadır. Bir dersten AA, BA, BB, CB, CC notlarından birini alan öğrenci o dersi başarmış sayılır. Ayrıca bir yarı yıla ait not ortalaması en az 2 olan öğrenciler o yarı yıl sonuna kadar DC notu aldıkları derslerden de başarılı sayılırlar. Bu sonuç DC artı olarak ifade edilir. Mezuniyet ve diploma başlığı adı altında ise bilmeniz gereken ön lisans diploması verilebilmesi için öğrencinin alması gereken dersleri başarıyla tamamlamış ve en az 2 ağırlıklı genel not ortalamasını sağlamış olması gerekmektedir. Peki bunlar eğitim öğretim sınav yönetmenliğinde bulunan sizin bilmeniz gereken kurallardı. Haliyle uzaktan eğitim sürecinde de bilmeniz gereken bazı kurallar bulunmakta. Tabii ki de bunun detaylarına dediğim gibi şuradaki linkten hemen yönergeler altında Kastamonu Üniversitesi COVID-19 ile mücadele süreci uzaktan eğitim usul ve esasları linkini tıkladığınızda size 8 sayfalık maddelerden oluşan bir yönerge karşınıza gelecek. Ben sadece birkaçını ve önemli olanlarından bahsedeceğim.
Dersler akademik birimler tarafından oluşturulan ders programında belirtilen saatlerde Kastamonu Üniversitesi Uzaktan Öğretim Sistemi üzerinden sanal sınıf uygulaması kullanılarak işlenecektir. Her ders için uygulama ya da vize ve final olmak üzere ölçme değerlendirme faaliyeti yapılacaktır. Uygulamanın ya da vizenin etki oranı %40, finalin etki oranı ise %60 olacaktır. Öğrencilerin canlı derslere katılımı ve sonradan ders kayıtlarını izleme devam durumları takip edilecektir. Teorik derslerde en az %35 canlı derse devam etme zorunludur. Kalan %35 devam zorunluluğu ister canlı ders ister tekrar izleyerek sağlanabilir. Teorik dersleri %70 devam etmeyen öğrenci devamsızlıktan kalacaktır. Uygulamalı derslerde bu oranlar %40 canlı ders ve %40 tekrar izlemelidir. Uygulamalı dersleri %80 devam etmeyen öğrenci devamsızlıktan kalacaktır. Öğrenciler devam zorunluluğunun tamamını canlı derse katılım ile yerine getirebilir. Ancak devam yerine geçecek ders kaydı izlemeleri dersin işlendiği hafta içerisinde yapılmalıdır. Daha sonra toplu bir şekilde işlenen dersler devam için kabul edilmeyecektir. Uzaktan eğitim ve usul esaslarda Covid sürecinden dolayı değişim programları, ulusal ve uluslararası değişim programlarında ise şöyle bir madde yer almakta. Mevlana ve ikili işbirliği protokolleri kapsamında ki uluslararası değişim programları ve Farabi değişim programı ile öğrenci ve personel hareketlilikleri Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın Erasmus kapsamındaki uluslararası değişim programları ile öğrenci ve personel hareketlilikleri ise Ulusal Ajans ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın süreç içerisinde belirleyeceği ilkeler doğrultusunda yürütülecektir. Kuzeykent Eğitim Fakültesi ve ilçelerde bulunan Meslek Yüksekokulu kampüsleri öğrencilere açık olacak ve kütüphane, bölüm laboratuvarları, bilgisayar laboratuvarları ve internet imkanları kontrollü bir şekilde öğrencilerin kullanımına sunulacaktır. Süreç içerisinde Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ve devletin yetkili kurumlarınca alınan kararlar doğrultusunda usul ve esaslarda değişiklik yapılabilecektir. Arkadaşlar bu sebepten sosyal medyalarda görmüş olduğunuz haberlere pek inanmayın. Tek ve takip etmemiz gereken tek bir merci var. O da Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'dır. Gökten gelen bilgiye dayanılarak uzaktan eğitim sürecine devam veya devam edilmeyecek şeklinde haber gelecektir. Aynı zamanda üniversitemizin KUZAM sınavlarının, yani uzaktan eğitim sınavlarının birim koordinatörü hocamızla da iletişim halinde kalabilirsiniz. İletişim bilgileri üniversitemiz web sayfasında bulunmaktadır.
Peki uzemalmscloud.com kullanımına gelecek olursak. Görsellerden gidecek olursak eğer, şifrenizle ilk giriş yaptığınızda karşınıza ana sayfa gelecektir ve bu ana sayfada karşınızda sizin derslerinizle ilgili bilgiler bulunmaktadır. Aynı zamanda eğer mesajınız varsa mesajınız yine aynı ana sayfada size hatırlatıcı bir mesajla karşınıza gelecektir. Yakınlarda başlayacak bir dersiniz varsa, oluşturulmuş bir sanal sınıfınız varsa bunu hatırlatma kısmında size ana sayfada karşınıza gelmiş olacak. Aynı zamanda da aşağıda hangi dersleri görüntülemek istiyorsunuz, görüntüle butonuyla ders içeriğine girebilirsiniz ve o dersteki izleme durumunuzu görebilirsiniz. Buradaki izleme durumunuz tamamen sizin derslere katılmanız, dosyaları indirmeniz veya ödevleri takip etmeniz, ödevleri göndermenizle ilgili bir ilerleyiştir. Buranı ne kadar yüksek olursa o da ders takip oranınızla orantılı olacak. Devam edelim. Derslerim sekmesinde ise yine az önce ana sayfadan derslerinize ulaşabildiğiniz gibi buradan da derslerinize ulaşabilirsiniz. Derslerinizin isimleri, eğitimleri, eğitmenleri, dönem başlangıç ve bitiş tarihleri ve ilerleme durumu yine aynı şekilde karşınızda bulunmakta. Tabii bunları bu şekilde listeli de görebilirsiniz veya büyük kart şeklinde de görebilirsiniz. Herhangi bir dersin içeriğine girdiğiniz zaman dersle ilgili tüm dokümantasyonlar, sanal sınıflar, videolar bu listenin altında bulunacak. Liste veya kart görünümü olarak görebilirsiniz. Ünite bazından arama yapabilirsiniz burada. Veya hocanızla eğer iletişime geçmek istiyorsanız, UZEM üzerinden iletişime geçmek istiyorsanız iletişime geç butonuyla hocanıza mesaj yazabilirsiniz. Aynı zamanda iletişim araçları menüsünden de sol tarafta iletişim kurabiliyorsunuz. Yine aktivitelerimin arasının altında sizin kullanabileceğiniz dokümanların hepsinin toplu bir yerde görebilirsiniz. Tüm derslerle ilgili dokümanları toplu bir yerde görebilirsiniz. Yine ödevlerim sekmesinde göndermiş olduğunuz ödevlerle ilgili bilgileri görebilir veya size hocalarınızın gönderdiği ödevleri toplu bir şekilde bir liste halinde görebiliyorsunuz. Sanal sınıfların başlığını tıklarsanız eğer Sistemde var olan, oluşturulmuş, gerçekleştirilmiş veya gerçekleştirilecek olan tüm sanal sınıf aktivitelerinizi tek bir liste altında yine görebilme imkanınız bulunmakta. Sol taraftaki menüde takvim bulunmakta ve bu takvimde yine sizin sanal sınıflarınızla ilgili oluşturulmuş tarihler veya ders programınızda var olan derslerle ilgili oluşturulmuş tarihler bulunmakta. Aynı zamanda eğer ödevleriniz yayınlanırsa, ödevlerin bir bitiş tarihi yer alırsa yine bu takvimde karşınıza gelebilecek. İletişim araçlarında bölümünüzdeki herhangi bir hocaya da buradan iletişimde bulunabilirsiniz. Direkt kime kısmında hocanın ismini yazdığınızda karşınıza gelen ismi tıklarsınız ve konu kısmıyla ve mesaj yazma kısmıyla hocanıza ulaşabilirsiniz. Sadece mesaj değil, burada görsel de gönderebiliyorsunuz hocalarınıza. Diyelim ki ödevinizde bir sıkıntı var. Bir yeri göstererek anlatmanız gerekiyor. Buradan görseli yükleyerek mesajınızı gönderebilirsiniz. Tabii yine gelen kutusundan da size gelmiş olan mesajları buradan görebiliyorsunuz. Sosyal medya adreslerimiz var üniversitemizin. Buralardan yine duyuruları çok aktif bir şekilde görebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız aktif bir şekilde kullanılmakta. Sizinle iletişimde kalabilmemiz için. Takipleriniz doğrultusunda tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz. Peki şöyle bir sorularınız var mı? Göz atayım. Ondan sonra programı tamamlayabilirim. Ders kayıtlarınızla ilgili danışmanlarınıza ulaşabilirsiniz. Danışmanlarınızı üniversitenin web sayfasında akademik kadro altında hocalarınızın mail adreslerine ulaşabilirsiniz. Evet, herhangi bir soru, başka soru herhalde bulunmamakta.
Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı olması dileğiyle. Hepinize başarılar dilerim.